Çalmayı biliyor musun?
Çalıyorum. Çalmasını biliyorum.
Gerçekten mi?
Tabii canım. Yüzün gülünce, güneş doğunca.
Bir şey sorabilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Sözleri unuttuğun için mi yanlış söylüyorsun?
Yanlış aynı. Ama yanlış şarkılarla meşhur oldum.
Ezberin zayıf.
Ezberim zayıf. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Sütlaçlı.
Ve sütlaçı, ben sütlaçı çok severim arkadaşlar. Yüreğimden yaralı acılı, acılı.
Bu Serdar Ortaç'tan Yaralı Müzesi.
Serdar Ortaç'tan yaralı Müzesi.
Evet. Sen Serdar Ortaç'la da görüştün.
Serdar Ortaç'la görüştüm aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim özel özel misafirimize geldik. İşte gidiyoruz arkadaşlar. Bir dışarıda hava alacağız. Yaşlıyor. Başlıyor lütfen. Evet arkadaşlar. Bir ayakkabımı giyeyim.